Urfanatik T V ana haber bülteninden herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Urfanatik T V ailesi olarak bizler de alın teriyle, emekle ülkemizin büyümesi ve kalkınmasında önemli rol oynayan emekçi ve işçi kardeşlerimizin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Şanlıurfa'da yağışların yetersiz olması çiftçilerin sıkıntı çekmesine sebep oldu. Konuyla ilgili Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Rıza Öztürkmen açıklamalarda bulundu.
Türkiye'de tarımın başkenti ve tahıl ambarı olarak bilinen Şanlıurfa'da kış mevsiminde olduğu gibi baharda da yağışların düşmemesi ekinlerin kurumasına neden oldu. Konuyla ilgili açıklama yapan Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Rıza Öztürkmen, kuru tarım arazilerinde yeni tahıllarda artık tam kritik bir döneme girildiğine dikkat çekti.
Şanlıurfa e, Türkiye tarımının e, önemli merkezlerinden biridir. E, bugün e, ilimizde e, pamuk, buğday, e, mercimek, e, arpa, e, mısır gibi önemli tarla bitkileri üretilmektedir. Bunun yanı sıra e, fıstık, e, badem ve son zamanlarda gittikçe artan meyve popülasyonuyla da e, Şanlıurfa tarımda önemli bir yer tutmaktadır. Yalnız son zamanlarda e, bilindiği gibi e, bir kurak dönem yaşıyoruz. Geçen yıl bu dönemler e, dört yüz kırk milimetreye yakın yağış alan Şanlıurfa'mız, yani Ekim ayından bugüne kadar, e, bugün meteorolojiden sorduğumuzda iki yüz otuz beş milimetreye yakın bir yağış gelmiş ki e, kuru tarım arazileri için büyük bir handikap, büyük bir risk.
Ülkede tarımın önemli merkezlerinden olan Şanlıurfa'da kış aylarından bu yana yağışların yetersiz olması nedeniyle ekinler kurumaya başladı. Kış mevsiminde yüzü gülmeyen çiftçiler bahar mevsiminde de ekinleri yeşermeden kurudu.
Bilinçli su ve gübre kullanımına da dikkat çeken Öztürkmen, çiftçilerin ekinlere ve ağaçlara doğru bakım yapmadığı takdirde ileride tarım yapacak ne arazi ne de su bulabiliriz dedi.
Bunu bilelim ki bundan sonraki her yıl farklı bir iklim senaryosuyla karşılaşabiliriz. O yüzden bunun tedbirini iyi almamız lazım. Kuraklığa dayanıklı bitkiler yetiştirmemiz lazım. Suyun kıymetini bilmemiz lazım. Toprağın kıymetini bilmemiz lazım. Aksi takdirde gelecekte tarım yapacak ne su ne toprak bulabiliriz.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yol asfaltlama işlemine devam ediyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi Halfeti ilçesinde yol bakım onarım çalışmalarını sürdürdü.
Şanlıurfa'da hava sıcaklıklarının asfaltlamaya uygun hale gelmesiyle birlikte Büyükşehir Belediyesi kırsal bölgelerde asfalt öncesi hazırlıklarında sona geldi. Karagül'ü, sakinliği ile bilinen Güneydoğu Anadolu bölgesinin harika doğal güzelliklerine sahip Halfeti ilçesine yönelik yatırımlarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Halfeti kırsalında asfalt öncesi çalışmalarını hızlandırdı. Bu kapsamda Halfeti ilçesinde elli dokuz kilometre greyderli ve malzemeli bakım onarım çalışması yürüten ekipler elli yedi kilometre stabilize yol yaparak vatandaşların hizmetine sundu. Ekipler ayrıca elli kilometre mekanik yol çalışması, iki bin üç yüz on sekiz ton asfalt ile yolların bakım onarımını tamamladı. Çalışmalar kapsamında üç yüz seksen metre beton boru da uygulandı. Halfeti Gürlüce Kırsal Mahalle Muhtarı Tevfik Erkan, on üç ilçe içinde planlanan çalışmaları birer birer hayata geçiren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne ve ilçelerindeki kırsal yolların asfalt öncesi son hazırlıklarını tamamlayarak ardından asfalt çalışması başlatacağını belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bu Halfeti bizim bu Güllüce yolların yaptıktan dolayı, bu hizmetten dolayı teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsunlar. Burada çalışan bütün arkadaşlar, emeği geçen hepsine de teşekkür ederim.
Salgının kontrol altına alınması amacıyla uygulanan tam kapanma tedbirlerine Şanlıurfa halkı büyük oranda uydu. Tedbirleri yerinde denetleyen Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, kısıtlamalarının ihlal edilmemesi için talimat verdi.
Koronavirüs salgınının kontrol altına alınması ve can kayıplarının önüne geçilmesi amacıyla ülke genelinde uygulanmaya başlayan tam kapanma tedbirlerinin ilk gününde Şanlıurfalıların kısıtlamalara büyük oranda uyduğu belirtildi.
Kısıtlama tedbirlerini yerinde denetleyen Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, Haliliye ilçesindeki Açıksu Caddesi, İpek Yol ve Abide kavşaklarındaki uygulama noktalarını ziyaret ederek kısıtlamalarla ilgili herhangi bir ihlal yaşanmaması için talimat verdi.
Şanlıurfa-Mardin Karayolu üzerinde direksiyon hakimiyetini kaybeden tır ana yolu trafiğe kapattı.
Şanlıurfa-Mardin yolu üzeri Osman Bey kampüsü civarında kaza meydana geldi. Henüz plakası ve sürücüsünün ismi öğrenilemeyen tır sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybedip bariyerlere çarptı. Bariyerlere çarpan tır her iki şeridi de kapatacak şekilde yan durdu. Meydana gelen kazada tır içerisinde sıkışan sürücü, olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından yapılan çalışma sonucu çıkartılarak ihbar üzerine gelen sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı olarak kurtarılan tır sürücüsü ambulansla Harran Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Tam kısıtlamanın olması münasebetiyle trafiğin yoğun olmaması olası bir faciayı önledi. Kısa süre trafiğe kapanan yol, tırın kaldırılmasıyla tekrar akışına devam etti.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde husumetli iki aile arasında çıkan silahlı kavgada üç kişi yaralandı.
Eyyübiye Belediyesi'ne bağlı Eyüp Nebi Mahallesi'nde akşam saatlerinde kavga meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir grup kişi iftar saatinde aralarında husumet bulunan Ali Altundağ'ın evinin önüne gelerek kavga ettiler. Silahların kullanıldığı olayda Ali Altundağ silahla yaralanırken şüpheliler hızla olay yerinden kaçtı. Çevredeki vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine haber verdi.
Orada tartışmışlar, bu eve girmiş. Kavga etmişler orada. Eve gelene kadar bu sefer oradan
Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Hastaneye kaldırılan yaralı Ali Altundağ'ın sağlık durumunun kötü olduğu öğrenildi. Polis ekipleri de olayın meydana geldiği cadde üzerinde detaylı inceleme yaptı.
Atılan bir izmarit sonucu Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde bir iş yerinin önündeki tentede yangın çıktı. Yangın, itfaiye ekiplerinin hummalı çalışması sonucu diğer iş yerlerine sıçramadan söndürüldü.
Şanlıurfa'da bir iş yerinin önündeki tentede çıkan yangın büyümeden söndürüldü. Yangın sokağa çıkma yasağının uygulandığı saatlerde Haliliye ilçesinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Haliliye ilçesine bağlı Cumhuriyet Caddesi üzerinde bulunan bir iş yerinin önündeki tenteden iddiaya göre atılan sigara izmariti nedeniyle yangın çıktı. Çevredekilerin yangını fark etmesi üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangın binaya ve iş yerlerine sıçramadan söndürdü. Yangın nedeniyle iş yeri önünde hasar meydana geldi.
Maalesef bir yangın haberimiz daha var değerli izleyenler. Bir yangın da Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde bulunan bir evin balkonunda çıktı. Balkonda çıkan yangının sebebi bilinmezken olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını diğer evlere sıçramadan söndürdü.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde bir evin bodrumunda yangın çıktı. Ölen ya da yaralananın olmadığı yangın itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede söndürülürken evin önüne akın eden vatandaşlar sokağa çıkma yasağına rağmen itfaiye ekiplerinin çalışmalarını izledi. Yangın akşam saatlerinde Eyyübiye ilçesine bağlı Hayati Harrani Mahallesi üç bin dokuz yüz sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre tek katlı bir evin bodrum katında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Tek katlı evin bodrum katında dumanların yükseldiğini görenler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Olay yerine kısa sürede itfaiye ekibi sevk edildi. Evin bodrumundaki yangın itfaiye ekiplerinin yarım saat süren çalışmasıyla söndürüldü.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Direkli Mahallesi'nde yapılacak olan modern semt pazarında incelemelerde bulundu.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, ilk kazmanın vurulacağı Direkli Mahallesi Modern Kapalı Semt Pazarı alanında incelemelerde bulundu.
Bakan Kuş, bölge sakinlerine sözümüz vardı. Yasakların hemen ardından ilk kazmayı vuruyoruz dedi.
Gerek seçimlerde gerek seçimlerden sonra çok değerli muhtarımız Mehmet Göztop kardeşimizle hem mahalleyi gezdik hem mahalle sakinleriyle istişarelerde bulunmuştuk. Ve muhtarımızın vatandaşların talebi üzerine bizden ciddi manada kapalı semt pazarı talebi olmuştu. Biz o gün itibariyle kendisine direktli mahallemize modern bir kapalı semt pazarı yapacağımızın vaadinde bulunmuştuk.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, ilk kazmanın vurulacağı Direkli Mahallesi Modern Semt Pazarı alanında incelemelerde bulundu. Yasakların hemen ardından ilk kazmanın vurulacağı alanı Başkan Yardımcısı İlhami Günbey'i ve Direkli Mahalle Muhtarı Mehmet Kestop'la birlikte inceleyen Başkan Kuş, modern kapalı semt pazarını kısa süre içinde bölge halkının hizmetine sunacaklarını söyledi. Çalışmalarından dolayı Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'a teşekkür eden Direkli Mahalle Muhtarı Mehmet Kestop ise şunları söyledi.
Girişim ve taleplerimize olumlu cevaplarından dolayı Eyyübiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kuş ve ekibine mahallem adına teşekkür ediyor, şükranlarımı arz ediyorum.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesi Akbayır Mahalle Muhtarı Halil Tut, mahallesindeki sorunları, projeleri Urfanatik mikrofonlarına anlattı.
Karaköprü ilçesine bağlı Akbayır Mahallesi'nde yaşanan sorunları ve yapılan projeleri anlatan mahalle muhtarı Halil Tut, mahallede en büyük sorunun pazar alanının olmamasıdır diyerek bu konuda mahalleliden sık sık şikayetlerin geldiğini kaydetti.
Mahallemizde pazar sorunumuz var. Her mahallede pazar yeri var. Bir tek bizim mahallemizde açık pazar var. Biz kapalı pazar yerisi. Yer de hazır. Sağ olsun belediye başkanı bize söz verdi. Yapacağım dedi. Şimdi vatandaşlar da bizi bir düze sıkıştırdı.
Karaköprü ilçesine bağlı Doğukent Mahallesi'nde olduğu gibi Akbayır Mahallesi'nde de en büyük sorunlardan bir tanesi de pazar alanının olmamasıdır. Kapalı pazar alanlarının olmaması vatandaşı mağdur ederken konuyla ilgili mahalle muhtarı Halil Tut yaptığı açıklamada her yerde pazar alanı var ama mahallemizde yok. Belediyenin bir an önce bu sorunu gidermesi gerektiğini belirtti.
Ki pazar yerimiz ne oldu? Adam çünkü mahalle arasında yarın bir e, şey olduğu zaman e, kalp krizi geçirdiği zaman ambulans giremiyor. Salı pazarı. Ha ben belediye başkanı bize söz vermişti. Belediye başkanından pazar yerine acil istiyoruz.
Şanlıurfa Eyyübiye ilçesinde kan donduran bir olay gerçekleşti. Bir evde iki aylık çürümüş bir bebek cesedi bulundu.
Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde boş bir evde çürümüş bebek cesedi bulundu. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Osmanlı Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre sokakta kötü koku alan mahalle sakini kokunun boş bir evden geldiğini fark edince durumu emniyet ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler mahallede bulunan boş eve girdi. Ekipler yaklaşık iki aydır çürümüş vaziyette bebek cesediyle karşılaştı. Olay yerine gelen ekiplerin incelemesinin ardından ceset Adli Tıp Kurumu'na kaldırılacak.
Ana haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu bugün gerçekleştirdiği toplantıda Süper Lig, T F F birinci Lig ve Misli nokta com ikinci Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu başlangıç ve bitiş tarihlerini belirledi.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu bugün gerçekleştirdiği toplantıda Süper Lig, Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig ve Misli nokta com ikinci Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu başlangıç ve bitiş tarihlerini belirledi. Alınan karara göre Süper Lig ve Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig on üç, on dört, on beş ve on altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihlerinde oynanacak maçlarla başlayacak. Süper Lig karşılaşmaları yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde sona ererken Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'de normal sezon on beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde tamamlanacak. Misli nokta com ikinci Lig'de müsabakalar dört beş Eylül iki bin yirmi bir tarihlerinde oynanacak maçlar ile başlarken normal sezon otuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek. Misli nokta com üçüncü Lig'de ise yeni sezon başlangıç tarihi ilerleyen günlerde belirlenecek. Ziraat Türkiye Kupası müsabaka tarihleri ve sezon planlamalarının tamamı ise daha sonra ilan edilecek.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun bugün yaptığı toplantıda iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu T F F birinci Lig, Misli nokta com ikinci Lig, Misli nokta com üçüncü Lig playoff müsabakalarının tarihleri belirlendi.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun bugün yaptığı toplantıda iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig, Misli nokta com ikinci Lig ve Misli nokta com üçüncü Lig playoff müsabakalarının tarihleri belirlendi.
Playoff final müsabakalarının oynanacağı il merkezleri ve stadyumlar ise daha sonra ilan edilecek. Playoff müsabaka tarihleri şöyle: Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig, yarı final birinci maçlar on yedi Mayıs Pazartesi, yarı final ikinci maçlar yirmi bir Mayıs Cuma, final yirmi beş Mayıs Salı. Misli nokta com ikinci Lig, çeyrek final birinci maçlar on iki Mayıs Çarşamba, çeyrek final ikinci maçlar on altı Mayıs Pazar, yarı final birinci maçlar yirmi Mayıs Perşembe, yarı final ikinci maçlar yirmi dört Mayıs Pazartesi, final yirmi sekiz Mayıs Cuma. Misli nokta com üçüncü Lig, çeyrek final birinci maçlar altı Mayıs Perşembe, çeyrek final ikinci maçlar on Mayıs Pazartesi, yarı final birinci maçlar on beş Mayıs Cumartesi, yarı final ikinci maçlar on dokuz Mayıs Çarşamba. Finaller yirmi üç veya yirmi dört Mayıs.
Mislikom üçüncü Lig dördüncü grupta ligin son haftasında evinde Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor'u üç bir yenen Karbel Karaköprü Belediyespor sezonu kırk puanla dokuzuncu sırada tamamladı ve ligde kaldı.
Buradan da görürsünüz zaten.
Misli nokta com üçüncü Lig dördüncü grupta ligde kalma mücadelesi veren Karbel Karaköprü Belediyespor on bir Nisan Stadyumunda ligde birinci sırada yer alan Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor ile karşılaştı.
Haydi bakalım yayını paylaşalım efendim. Hayırlı günler. Pusat. Ortaladı Umut. Top doğrudan out'a doğru çıkıyor.
kırk yedinci dakikada Dolunay Yurtseven attığı gol ile evinde bir sıfır öne geçen Karbel Karaköprü Belediyespor ellinci dakikada Ömürcan Karaca'nın attığı gol ile bir bir oldu.
Hadi Tolunay. Tolunay. Tolunay'da top. Tolunay Yurtseven ve gol. Ve gol geldi. Attı golü Tolunay. Öyle bir gol attı ki yedek kulübesi ayakta. Isınan sporcular ayakta. Tolunay topu aldı Tolunay. Bedi Hoca görüyorsunuz. Fatih dakika kırk dokuz. Bravo Mert Efe.
elli dördüncü dakikada Dolunay Yurtseven'in ve seksen altıncı dakikada Mert Efe Çölbey'in golleriyle üç bir öne geçti.
Yurtseven. Tolunay, Tolunay. Tolunay öyle bir vurdu ki. İşte bu. İşte bu Tolunay Yurtseven. Adıyaman şampiyon oldu.
doksanıncı dakikaya kadar gol gelmeyince Karbel Karaköprü Belediyespor rakibini üç bir yenerek puanını kırka yükseltti. Ligi alt sıralardan dokuzuncu sıraya çıkarak ligi bitiren Karaköprü Belediyespor ligde kaldı. Bursa Yıldırım Spor rakibi Kozan Belediyespor'a iki bir yenilmesiyle Adıyaman bin dokuz yüz elli dört Spor ligi elli yedi puan ile birinci sırada bitirdi.
Atladı topun üstünden Erdi Kasaboğlu. Orta yayın üzerine doğru topu şişirdi.
Karşıladı Yusuf Orhan ile Adıyamanspor.
Urfanatik T V ailesi olarak bizler de Karbel Karaköprü Belediyespor'u tebrik ediyoruz. Değerli izleyenler, Urfanatik Ana Haber Bülteni'nin bu akşamlık sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.